Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Cengiz Han dünyanın en büyük hükümdarlarından biridir. Başında olduğu Moğol İmparatorluğu dünyanın %22'sini kapsıyordu. 24 milyon metrekare ile dünyanın bitişik sınırı kapsayan en büyük devletiydi. Cengiz Han bir dine mensup değildi. Kendisine Yahudi, Hristiyan ve Müslümanlar gelerek onu kendi dinine çağırmışlardı. Onu dinlere davet edenler biliyorlardı ki Cengiz Han kendine geçerse halk onu takip ederdi. Böylece çok sayıda insan kendi dinlerinde olurdu. Cengiz Han kendisini dinlerine çağıranlara karşı nazik davranmıştır. Hepsini dinlemiş, onlara sorular sorup cevaplar istemiş ve hiçbirini kabul etmemiştir. Bir gün verdiği yemekte misafir olan bir haham ile bir papazdan dinleri hakkında bilgi vermelerini, dinlerini getiren kişileri önemli kılan şeyin ne olduğunu açıklamalarını istedi. Önce haham konuşmaya başladı. Yahudilik hakkında kısa bir bilgi verdikten sonra bizim peygamberimiz Musa asası ile Kızıldeniz'i yardı ve halkını Firavun'dan kurtardı. Bunun için bizim için çok önemlidir, dedi. Hahamın sözü bitince Cengiz Han hahama sordu. Peki sen Peygamber Musa gibi asanı yere vurup denizi yarabilir misin dedi. Haham da hayır efendim yapamam. O bir peygamberdi. Onun için o özelliklere sahipti. Ben sıradan bir Yahudiyim. Ben öyle bir şey yapamam diye cevap verdi. Cengiz Han bu defa papaza sen de Hristiyanlıktan bahset dedi. Papaz Hristiyanlıktan kısaca bahsetti. İsa Tanrı'dır. Yeryüzüne aramıza inmiştir. Birçok mucize göstermiştir. Ölüleri diriltmiş, suyu şaraba çevirmiştir dedi. Cengiz Han papaza sordu. Sen de İsa gibi ölüleri diriltip suyu şaraba çevirebilir misin? Papaz bu soruya o Tanrı'ydı. Onun için bunları yapabildi. Ben bunları yapamam diye cevap verdi. Cengiz Han bu defa orada bulunan şamana sordu. Sen bize dininden bahset. Şaman anlatmaya başladı. Biz gök tanrıya inanırız. Bizim amacımız doğaya saygı duymak ve ahlaklı yaşamaktır. Ne kadar iyi insan olur, canlılara zarar vermezsek Tanrı'ya o kadar yaklaşırız. Bunun tersini yaparsak doğaya ve canlılara zarar verip kötü insan olursak Tanrı'dan uzaklaşırız. İnancımız çok basit ve sadedir dedi. Cengiz Han Yahudi ve Hristiyan'a sizin dinleriniz insanları etkilemek için uydurmuş efsaneler. Hiç gerçek değil. Şamanın dini ise daha gerçekçi dedi.
Bir grup Müslüman Cengiz Han'ı İslam'a davet etmek için yanına gittiler. Cengiz Han onları kabul etti ve ne için geldiniz dedi. Heyetin başındaki kişi sizi Müslüman olmaya davet etmeye geldik dedi. Cengiz Han Müslümanlık nedir dedi. Heyetin başkanı Müslümanlık Allah'ın peygamberi Muhammed Aleyhisselam ile insanlara gönderdiği son din dedi. Cengiz Han sordu. Peygamber dediğiniz nedir? Heyetin başkanı cevap verdi. Peygamber gökleri, yeri ve her şeyi yaratan Allah'ın insanlara gönderdiği elçisidir. Cengiz Han bunun üzerine olabilir. Ben de burada Tengri'nin elçisiyim dedi. Heyetin başkanı Cengiz Han'ın bu sözüne karşılık size bir kitap verilmemiş oysa bizim peygamberimize kitap verildi. Biz de ona verilmiş olan Kur'an-ı Kerim var deyince Cengiz Han ona sordu. Bahsettiğiniz kitapta ne yazıyor? Heyetin elçisi Cengiz Han'ın sorusuna karşılık İhlas suresini okudu. Fakat elçi Arapça okuduğu için Cengiz Han anlamadı ve tercüme edilmesini istedi. İhlas suresini tercüme ettiler. De ki o Allah'tır, tektir, Allah samettir, doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi yoktur. Tercüme dinleyen Cengiz Han gülerek cevap verdi. Siz bunları yeni mi öğrendiniz? Biz binlerce yıldır bunları biliyoruz. Siz taştan tahttan yaptığınız putlara taparken biz bunları biliyorduk. Burada Tanrı'nın tek temsilcisi benim. Başka temsilciye ihtiyaç yok dedi. Semavi dinlere karşı mesafe olan Cengiz Han, kendi halkının çoğunun mensup oldukları Tengricilik, Budizm ve Taoizmi de daha yakındı. Yaşlandığında ölümden kurtulmanın çaresini aramaya başladı. Kendisine danışmak için Çinli Tao rahibi Chang Chuen'i yanına çağırdı. Ona ölümsüzlük için ne yapması gerektiğini sordu. Chang Chuen, hayatı uzatmak mümkün. Fakat ölmemek imkansız dedi. Ona bazı tavsiyeler verdi. Nefsin isteklerinden uzak dur, çok yeme, yemek yeme, tatlı yeme, meyve yeme, taze ve hafif yiyecekler ye. Yaşın ilerlemiş avcılığı bırak dedi. Ayrıca Taoizm'den bahsetti. Kötülükten uzak dur, dünyayı istekleri terk et, ruhunu olgunlaştır dedi. Cengiz Han, Chang Chuen'e öğütleriniz çok güzel dedi. Taoizm'e girmedi. Ama hediye olarak Taoist tapınakları vergiden muaf tuttu. Cengiz Han'ın Yahudilik, Hristiyanlık ve İslamiyet'i kabul etmeme nedeni onlardan birine girdiğinde aynı zamanda bir insanın peşinden gitmiş olacaktı. Musa, İsa ve Muhammed Aleyhisselam'dan birine uymuş olacaktı.
Kendisi bir dine mensup olmasa da kendisi Tengri'nin seçtiğini kabul ediyordu. Semavi dinlerden birine girmesi demek, iktidarını kaybetmesi demekti. Diğer dinlere yakın olmasındaki en büyük etken onlarda peygamber yoktu. Hepsi iyi insan olmak üzere yoğunlaşmıştı. Doğayı kutsal ve önemli kabul ediyorlardı. Tengrici, Budist ya da Taoist olsa hiç sorun yoktu. Sorun din değil, peygamberdi. Koskoca Moğol İmparatoru Cengiz Han kendisi gibi insan olan bir peygambere tabi olamazdı. Bu onun için gurur kırıcıydı. Velhamdülillah.